Eyüp abi nerede?
Yaklaşmayın abi, çekim esnasında.
Adam, adam hoş geldiniz hocam. Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Başkanım tebrik ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Hocam hoş geldiniz hocam. Güzel insan. Ayrılalım abi. Güzel insan, güzel insanların memleketine hoş geldin. Dur,
Seni
sevmeyen olsun. Trabzon sahip çıkmadı sana.
Yaşasın, yaşasın.
Hocam, hocam hoş geldiniz. Allah size güne nasip eylesin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sayın Başkanım.
Sağ olun. Görüşürüz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz hocam. Hocam hoş geldiniz. Çok görüşürüz.